Evet arkadaşlar, şöyle hemen şuradan bir geleyim. Lan Hayri, senin burada ne işin var? Arkadaşlar Hayri'yi görüyor musunuz? Angela'nın yanına gidiyor Hayri. Hayri! Şu Tom'a bir tane daha soru sormayı unuttum. Tom'a bir tane daha soru sorayım arkadaşlar şöyle hemen.
Onur, Hayri şu an yanımda, görüyor musun?
Arkadaşlar Hayri'ye bakın kayıp. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar My Talking Tom Friends oyununda Rafadan Tayfa'yı sokmaya çalışacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yoruma Rafadan Tayfa yazanlara benden kocaman kalp geliyor. Ve en çok sevdiğiniz Rafadan Tayfa karakterlerini yorumlara mutlaka yazın. O zaman videoda mutlaka beğenmeyi unutmayın. 5'ten geri doğru sayacağım. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hemen aşağı taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyununa girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hırsız Roka'yı bulduk arkadaşlar. Roy, pardon, Roka değil, Roy'u bulduk arkadaşlar. Roy yakala diyor. Roy yakalamaya bastım. Evet arkadaşlar, biz bu hırsızı bir türlü yakalayamadık bu oyunda. Şimdi arkadaşlar buradan böyle ödülleri alıyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi bütün ödüllerin hepsini aldım arkadaşlar. Bakın burada bir sürü ödüllerimiz var ve en sonunda zaten herhalde elmas falan kazanacağız. Neyse buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi Tom ve arkadaşlarına gelin şöyle hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle sesi de açtım şöyle, hoppa, tamam. Şimdi Tavşan Bekka'nın uykusu geliyor. Sen şöyle bir yatağa git uyu. Evet, Tavşan Bekka uyuyor arkadaşlar. Şimdi sen Ginger, sen de gel, sen de gir şuraya bakayım, uyu. Evet, Ginger de uyuyor arkadaşlar. Şimdi kim kaldı sırada? Angela kaldı. Angela'nın üstündeki yıldızı aldım. Şimdi Angela'nın da mı uykusu gelmiş? Aa, Angela duşa girmeyi istiyormuş. Angela sen şöyle bir duşa gir, bir yıkan. Tamam mı? Aa, ben ne yapıyorsun burada arkadaşlar? Benim de çok tatlı. Benim de zaten görüyorsunuz. Bakalım benim de uykusu gelmiş. Aa, ben de yıkanmak istiyor. Sen de git yıkan bakalım. Burada bir eksik Tom. Ha? Tom. Sabahtan beri sana arıyorum. Sen neredesin Tom? Aa, Tom da yıkanmak istiyormuş. O zaman Tom sen de git yıkan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü pamuğumuz çıkmış arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz tarlamıza yeni şeyler ekmiştik. Aa, ben sen nereye gidiyorsun? Sen hemen şöyle evimizi temizle ya. Arkadaşlar evimiz çok pis ya. Evimize bir sürü pislik gelmiş. Bakın burada bir tane daha pislik var. Şöyle bakıyorum. Oo, her yerde pislik var arkadaşlar ya. Ağaç evimize çıkabiliyor muyuz? Aa, ağaç eve çıkamıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunlar duştan çıktı mı? Bakayım mı? Siz hala duştan çıkmadınız mı? Siz ne yapıyorsunuz bu duşta? Hemen şu duştan çıkın. Arkadaşlar Tom bak bunlar duştan çıkmıyor ya. Neyse şöyle üstlerine para vererek duştan çıkartayım arkadaşlar ben bunları ha. Hepsi duştan çıktı. Şimdi Tom sen gel bakayım, biz şöyle tarlamızı toplayalım. Arkadaşlar pamuk şekerler çıkmış, görüyor musunuz? Yeni şeyler ekiyoruz şimdi. Şöyle parayla yeni şeyler alıyoruz ve bunların hepsini ekiyoruz şöyle. Hop ve suluyoruz arkadaşlar tabii ki de. Şöyle eşit bir şekilde su dağıtıyorum. Arkadaşlar bakalım Rafadan tayfadaki herkes buraya gelecek mi? Hayri gelecek mi? Bakalım bekleyeceğiz arkadaşlar. Rafadan tayfa buraya gelecek mi? Şöyle hop suluyorum. Tamam, suyum bitti arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapıyorum biliyor musunuz? Aa, Angela piyano ile bir şeyler çalmak istiyormuş. O zaman sen git piyano ile bir şeyler çal. Hadi gel bize bir şeyler çalalım. Arkadaşlar buraya basıyorum bakın.
Değişik müzik çalıyor. Şuna, bu yeni piyanomuza geçelim. Bu renkli gökkuşaklı piyano. Evet, böyle değişik sesler çıkıyor arkadaşlar piyanoyla. Neyse, piyanoyla Angela oynasın. Biz piyanoyla oynamayacağız çünkü arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Gelin hep beraber bir kutu açmaya gidelim arkadaşlar. Kutumuzu bir açalım bakalım, kutuların içinden belki bir değişik şeyler çıkabilir. Şöyle buraya gidelim hemen otobüsümüzde. Evet, ilk kutumuzu açıyorum arkadaşlar. Lan Hayri, senin kutuda ne işin var? Hayri çıktı arkadaşlar. Oha, Hayri çıktı. Hayri, senin kutudan çıkacağın hiç aklıma gelmezdi biliyor musun? Sen nasıl kutudan çıktın Hayri? Arkadaşlar Hayri kutudan çıktı ya. Diğer kutuları açayım bir. Evet arkadaşlar, bundan elma çıktı. Bundan My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şundan ne çıkacak? 30 tane altın çıktı. Şuradan da My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bir de buraya gidip kutu açacağım. Bakalım buradaki kutuda neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Bu kutuyu açıyorum. Evet, yine My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. 3 tane kek çıktı. Altın çıktı. Şunu açıyorum. Oo, basketbol potası çıktı. 4 tane sushi çıktı arkadaşlar. Sushi hiç sevmem. Hiç sushi yemem arkadaşlar. Hayatımda da hiç yemedim. Şimdi bunların hepsi bunlar bir şeyle uğraşıyor. Aa, sen basketbol mu oynamak istiyorsun? Sen o zaman git basketbol oyna. Tamam mı? Şimdi bu evde biri eksik ya. Hank, gel bakayım, sen şuraları temizlememişsin Hank. Sen hemen gel şuradaki çöpü de temizle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi bir işle uğraşıyor. Şimdi biz Tom'la biraz oyun oynayalım ya. Tom gel bakayım sen buraya. Ya Tom, oyunun içine Hayri girmiş, sen hala oyun oynuyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Tom'la kaydırak oyununu oynayacağım. 3 tane canımız var. 3 tane kalbimiz var. Kalbimizi kırmamaya çalışıyoruz. Hop şöyle. Bunların üstünden şöyle zıplıyorum. Hayır. Az kala kafamıza vuruyorduk arkadaşlar. Şöyle biraz zıplıyorum. Hoppa. İşte bu kadar. Aha arkadaşlar, bir kalbimiz gitti. Kaldı iki kalbimiz kaldı. Kamera bakıp oynayınca ben oyunu oynayamıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha zıplıyorum. Hop. Allah, yine çarptım. Hayır. Son anda çarptım lan. Öldüm. Öldüm arkadaşlar ya. O kutulara çarpa çarpa öldüm. Neyse çıkıyorum. Siz bu oyunu benden daha iyi oynuyorsunuzdur bence. Evet arkadaşlar, şöyle hemen şuradan bir geleyim. Lan Hayri! Senin burada ne işin var? Arkadaşlar Hayri'yi görüyor musunuz? Angela'nın yanına gidiyor Hayri. Hayri! Ya Hayri, bir geliyorsun bir gidiyorsun ya. Anlamadım ki, ağaç eve mi çıktın yoksa Hayri? Neredesin ya? Havuzun içine mi girdin sen? Nerede bu Hayri? Burada mısın yoksa? Yoksa bu odanın içinde misin? Yo, bu odanın içinde de değil. Arkadaşlar Hayri nerede ya? Hayri'yi yine kaybettik. Burada mı acaba? Tuvalette mi acaba? Nerede bu Hayri? Arkadaşlar Hayri'yi kaybettik. Evet. Neyse. Şimdi gel bakayım sen buraya Tom. Tom'la arkadaşlar başka bir şeyler... Aa, Tom başka bir oyun oynamak istiyormuş arkadaşlar. Tom sen o zaman bu oyunu oyna, tamam mı? Sen burada bir oyun oyna. Şimdi arkadaşlar Hank de evimizi temizliyor gördüğünüz gibi. Ya bunlar halen uyuyorlar arkadaşlar, bunlar hep uyuyor. Bakın. Tavşan Beka ve Ginger'a henüz hala uyuyor. Evet gelin benle basketbol oynayalım bir de arkadaşlar. Evet şu benle, hayır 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 hayır, bene tıkla. Heh, benle basketbol oynayacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar basketimi attım. Girdi. 1'de 1. Ah be, atamadım. Hadi 2'de 2. Hadi atamadım. 3'te 3. 4'te 4. 5'te 5 mi geliyordu? Hadi şuraya atabilir miyim? Teşekkür ederim. Şuraya atayım. Hayır şuraya atacağım. Arkadaşlar şuraya atamıyorum. Arkadaşlar niye girmiyor? Heh, 5'te 5 değil. Tabii ki 5'te 5 değil. 5 tane 6 tane attım. 7 girdi. Bak şöyle 7. Şöyle biraz yavaş hızlı attım. 8. 10'da bırakacağım. 9 ve 10. Evet 10'da bırakıyorum dedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyundan şöyle bir dışarı bir çıkayım. Şöyle hemen oyundan bir dışarı çıkayım. Hop. Ya Hayri'yi gördük. Bakalım Hayri yine burada mı ya? Şöyle Hayri'yi biraz göz geçirelim. Ha Hank gel bakayım, sen şuradaki yeri de temizle. Hank şurayı da temizle. Hank orayı da temizle hemen. Tamam. Şimdi arkadaşlar nerede? Şuraları şöyle bir geçelim, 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 geçelim. Hayri şimdi burada. Lan Tom'un yanına gidiyor Hayri. Hayri kayboldu. Hayri. Ha bir dakika. Ya Tom, bu oyunun içinde Hayri var. Bir dakika. Tom merhaba, nasılsın?
Tom merhaba, nasılsın?
Tom beni hatırladın mı?
Tom beni hatırladın mı?
My Talking Tom, benim kim olduğumu biliyor musun?
Evet Onur, seni tanıyorum. Ne oldu? Neden durmadan soru soruyorsun bana?
Arkadaşlar Tom diyor ki neden bana durmadan soru soruyorsun? Bir dakika. Tom oyunun içine biri girmiş, gördün mü?
Onur hayır görmedim. Kim girmiş?
Arkadaşlar Tom görmemiş Hayri'yi. Bir dakika. Tom Rafadan Tayfa'daki Hayri oyuna girmiş.
Ne? Sen ciddi misin? Rafadan Tayfa'daki Hayri oyuna mı girmiş?
Evet Tom, Rafadan Tayfa'daki Hayri oyuna girmiş.
Hayri eskiden çok iyi biriydi ama şu anda çok kötü biri. Onu hemen oyundan çıkar.
Arkadaşlar hemen Hayri oyundan çıkar diyor ama Hayri'yi göremiyorum ki. Hayri bir anda geliyor ve bir anda gidiyor. Bir dakika ya arkadaşlar hemen şöyle bir çıkalım bakalım. Hayri'yi bir arayalım arkadaşlar. Hayri'yi belki bulabiliriz. Şöyle bir arayalım, şöyle bir bakalım etrafa. Siz görüyor musunuz arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki? Rafadan Tayfa'yı görüyor musunuz siz daha doğrusu? Ben Hayri'yi falan göremiyorum şu anda arkadaşlar. Şu ağaç eve bir çıkayım. Aa, ağaç eve çıkamıyorum ki arkadaşlar. Neyse şu yıldızları alayım arkadaşlar. Ağaç eve çıkabiliyor muyum? Halen çıkamıyorum arkadaşlar. Ya bu Hayri nerede ya? Aha bir dakika. Arkadaşlar ben hastalandı. Lan ben hastalandı. Bana ne olmuş? Olamaz. Biri benim ayağına çivi batırmış. Acaba Hayri mi yaptı bunu? Bir dakika. Hemen bir Tom'a soracağım arkadaşlar. Tom gel bakayım buraya. Tom, Hayri'yi gördün mü şimdi?
Evet Onur, Hayri'yi gördüm. My Talking Ben'in ayağına çivi batırdı.
Arkadaşlar, Ben'in ayağına çivi batıran kişi Hayri'ymiş, gördünüz mü? Ben biliyordum yakaladığımızı arkadaşlar ya. Hayri'yi yakaladığımızı ben biliyordum.
Ben'in ayağına çivi batıran kişi...
Evet, neyse şu Tom'a bir tane daha soru sormayı unuttum. Tom'a bir tane daha soru sorayım arkadaşlar şöyle hemen.
Onur, Hayri şu an yanımda, görüyor musun?
Arkadaşlar Hayri'ye bakın, kayboldu. Rafadan Tayfa'daki Hayri oyundan çıkmış. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi Hayri'yi Talking Tom Friends oyununda gördük. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.